Evet çocuklar, bugün herkes yeteneklerini sergileyecek. En yetenekli kişi 100 puan alacak.
Ya iyi de benim hiçbir yeteneğim yok ki, ne yapacağım ben?
Çok zengin olmak yetenek sayılır mı ya? Bence sayılmalı. Ben bence çok yetenekliyim.
Evet çocuklar, var mı aranızda gönüllü yoksa ben mi seçeyim aranızdan?
Allah öğretmenim, valla benim süper bir yeteneğim var, var ya hayran kalacaksınız.
Allah kekosu, senin ne yeteneğin olabilir ki? <laughs>
Harbiden Keko oğlum ya, ne yapacaksın ki burada? Arkadaşlar sizce Arda mı daha yakışıklı yoksa Rüzgar mı? Lütfen yorumlara yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Öğretmenim izin verin de şunlara günlerini göstereyim, vallahi çok etkileneceksiniz ya, yemin ederim.
Keko tamam evladım, gel göster bize bakalım yeteneğini.
Bakın öğretmenim geliyorum, ne yapacağım şimdi, bakın bakın bak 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 ne yaptım gördünüz mü?
Oğlum ne yaptın, ben hiçbir şey anlamadım ya, ne yaptın ki?
Öğretmenim bu yürümeyi galiba yetenek sanıyor ya. <laughs>
Harbiden Keko ya, bu neydi şimdi, hiçbir şey anlamadık ya. <laughs> Hayır yani ben bu hareketi Arda'dan beklerdim. Tam onluk bir hareket, tam salak hareketi. <laughs>
Ya Rüzgar oğlum baksana işine ya, ne bana salça olup duruyorsun oğlum?
Ya Arda, benim seninle dalga geçmekten başka işim mi var? <laughs>
Öğretmenim cebinizde para vardı değil mi? Para vardı değil mi cebinizde?
Evet oğlum vardı da ne alaka yani?
Öğretmenim bir daha bir kontrol edin isterseniz.
Allah Allah ya, nerede bu para, bulamıyorum ya, nereye soktum ben bunu?
Bakın öğretmenim nerede paranız, burada, hiç fark etmeden çaldım. <laughs>
Baldi'ye bak sen ya, ne kadar çalışmış öğretmen olmuş, 5 lirası var, aynı Arda gibi fakir.
Ya bak Rüzgar, seni bir daha uyarmam, kapa lan çeneni artık.
Ulan Melek, bunun neresi yetenek? Hem hırsızlık yapıyor hem de yüz bekliyor. Git lan sınıftan, kovuldun lan.
Durun öğretmenim ya, ne bağırıyorsunuz ne kızıyorsunuz ya. Neyse ya, bedavadan 5 milyonum oldu, keriz 5 milyonu.
Neyse çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıradaki var. Elif kızım sen yap bakalım, senin yeteneğin ne?
Öğretmenim ben çok güzel resim çizebiliyorum. İsterseniz sizi çizebilirim. Bakın kalemlerim de burada.
Oo kızım peki madem çiz bakalım beni. Eğer çok kaslı çok yakışıklı çizersen sana 100 veririm.
Bakın öğretmenim çizdim.
Göster bakayım kızım, ver bakayım şunu, alayım şunu bakayım. Oğlum süper lan bu, çok iyi çıkmışım, 100 aldın.
Çok teşekkür ederim öğretmenim.
Of Elif'e bak ya, hem çok güzel hem de çok güzel resim çiziyor. Bu kızla aşık olmamak mümkün mü ya?
Arda bence sen çok umutlanma, senin gibi fakiri ne yapsın? <laughs> Elif sen bu fakiri boş ver ya, ezik bu. Benim gibi zengin biriyle sevgili ol.
Of susun ya. İkiniz de çok iticisiniz ya. Ben de öğretmeni çizeyim bari de bana da 100 versin.
Yok mu başka yetenek sergilemek isteyen? Bakın ben seçeceğim sonra.
Öğretmenim ben varım ben. Ben de sizi süper çizebilirim.
Bebek polis evladım, iyi de Elif demin beni çizdi. Eğer sen de iyi not almak istiyorsan çok Daha iyi çizmelisin.
Merak etmeyin öğretmenim, ben çok daha güzel, çok daha kaslı, çok daha yakışıklı çizeceğim sizi.
Peki madem evladım gel çiz beni göster bakalım, beğenirsem 100 alacaksın.
Öğretmenim çizdim sizi, getiriyorum şimdi, süper oldu. Bakın aynı siz, çok kaslı ve çok yakışıklısınız.
Lan bu ne lan, sen benimle dalga mı geçiyorsun lan, gel lan buraya.
Hayır öğretmenim, vurmayın öğretmenim ya, ne yapıyorsunuz? Bu okulda cinsiyet ayrımcılığı var. Ben çok güzel çizdim, beni dövdü hoca ama Elif'e tam puan verdi. Babama söyleyeyim de Baldi'yi hapse atsın.
Öğretmenim artık ben gösterebilir miyim yeteneğimi ya?
Rüzgar tabii ki evladım, göster bakalım bize yeteneğini, neymiş senin yeteneğin?
Öğretmenim ben süper dans edebiliyorum. Bakın şimdi ne yapacağım. Hop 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 hop. Bir de çok zenginim.
<laughs> Rüzgar ya şu hareketlere bak, Allah maymunu bir de buna yetenek diyor ya. <laughs>
Of Rüzgar, harbiden rezilsin ya.
Allah Allah ya, Allah fakir en azından bir şey yapabiliyorum. Senin yeteneğin neymiş göster bakalım, dilenmek mi?
Evet Arda, Rüzgar haklı oğlum, madem arkadaşına dalga geçiyorsun sen göster bakalım yeteneğini.
Öğretmenim bunun ne gibi yeteneği olabilir ki? Maksimum babası gibi dilenir işte.
Çok fena dövüşürüm Rüzgar, gel istiyorsan yumruklarımın tadına bak. Benim yeteneğim de bu yani, ailemle dalga geçenin ağzını yüzünü kırmak.
Öğretmenim görüyorsunuz değil mi? Allah fakir yediremedi babasının dilenci olmasını, kavgaya çağırıyor. Hayır yani sanki yalan söyledik ya, artist bile döverim falan diyor. Öğretmenim atın şunu okuldan ya.
Arkadaşlar haksız mıyım ama ya, lütfen yorumlara yazın, ailemle dalga geçip duruyor şerefsiz ya.
Ulan Arda sen kimsin benim sınıfımda arkadaşlarını tehdit ediyorsun lan, kırarım lan senin kafanı.
Öğretmenim önce o başlattı ya, gördünüz.
Hadi lan oradan, benim sınıfımda kimse kavga edemez, çık git lan sınıftan, döverim lan yoksa seni.
Peki öğretmenim ya, öyle olsun, şimdi gidiyorum ama çok fena geri döneceğim, size de gününüzü göstereceğim, hepiniz göreceksiniz.
Nasıl da kovdurdum ama sana ezik bir de duygu sömürüsü yapıyor, ağlıyor ezik fakir, ezik fakir, ezik fakir.
Rüzgar sen ne biçim birisin ya, ağlattın Arda'yı, yazık ya sana.
Boş ver ya Elif, Allah fakirine baksana ağlıyor vallahi. <laughs> Gel akşam kahve içelim.
Ne olur bana para verin. Ailem ve ben çok açız. Hiç paramız yok. Az çok demeyin. Boş geçmeyin. Nefret ediyorum ya hepsinden, nefret ediyorum ya. Ne olmuş yani fakirsek? Aa babam değil mi o, bir yanına gideyim bari. Babacım ne yapıyorsun ya burada? Ne yapayım oğlum, eve ekmek almak için dileniyorum. Asıl sana ne oldu oğlum, niye ağlıyorsun? Baba dilencisin diye benimle dalga geçtiler ya. Halbuki bilmiyorlar ki sen bizim için çalışıyorsun, çabalıyorsun yani. Evet oğlum, boş ver onları, gel buraya dilenelim beraber, eve ekmek götürelim. Tamam babacım, madem ne yapalım, dilenelim.
Babacım bugün Arda ile öyle bir dalga geçtim ki ağladı biliyor musun? <laughs>
Aferin oğlum, iyi yapmışsın o fakirlerle konuş. Aa bak oradalar, dileniyorlar. <laughs>
Harbiden babacım ya, gel dalga geçelim şunlarla. Lan Allah fakir Arda ne oldu, kızıyordun baban dilenci deyince sen de mi dilenci oldun? <laughs>
Oğlum Rüzgar şu tiplere bak ya, Allah'ın fakirleri burada dileniyorlar ya, çok komikler. <laughs>
Lütfen bizle dalga geçmeyin.
Bırak babacım ya, ne yapıyorlarsa yapsınlar, çok kötü insanlar bunlar.
Yo, kötü insanlar falan değiliz, zenginiz oğlum biz. <laughs>
Aynen öyle, kötü olanlar sizsiniz Allah dilencileri. <laughs>
Ulan Rüzgar bak kapa çeneni, çok kötü yapacağım. Vallahi çok zor tutuyorum lan kendimi.
Allah Allah, aptal velet, ne yapabilirsin sen lan ki dilenci? Benim oğlumla düzgün konuşacaksın, çok kötü yaparım lan seni.
Babacım boşver ya, Allah dilencisine laf mı atacaksın, hiçbir şey yapamaz. <laughs>
Ulan var ya, sizi paramla döverim lan.
Ulan size var ya gününü göstermeyenin adı da Arda değil, göreceksiniz siz.
Arda oğlum dur, yanlış bir şey yapma.
Şu hareketlere bak ya, Allah'ın fakiri, ne yapabilirsin ki sen bize?
Arda senin yaptığın gider anca hoşuma gider, hadi aslanım kaç git buradan.
Oğlum ne oldu sana, niye bu kadar sinirlisin?
Anne o Rüzgar ve zengin amcaya günlerini göstereceğim. Babamla ve benle dalga geçtiler.
Ne oldu oğlum, niye dalga geçtiler?
Dileniyoruz diye bizle artist artist konuştular anne ya. Şimdi mafya olup onların bütün paralarını alayım, onları dilendireyim de görsünler.
Evet oğlum, intikamımızı al, kimse bizimle dalga geçemez.
Hadi bakalım yiyorsa şimdi benimle aynı cümlelerle konuşsunlar. Ben bu şehrin en korkunç mafyası olacağım anne. Kimse benle ve ailemle dalga geçemez.
Süper oldun oğlum, çok korkutucusun. Hadi git ve onlara günlerini göster.
Oğlum ne oldu sana, ne oldu?
Babacım ben artık karanlık taraftayım. O zengin amca ve Rüzgar'a bizle dalga geçmek neymiş göstereceğim. Kimse ama kimse senle ve benle böyle konuşamaz.
Oğlum olsun, yapma oğlum, ne olur.
Üzgünüm babacım, yapacağım, hak ettiler bunu. Arkadaşlar siz de yazın yorumlara, hak ettiler değil mi? Babam görsün bana hak versin. Nereye gittiler baba onlar, çabuk söyle bana.
Bilmiyorum oğlum, eve gittiler galiba.
Şimdi vakit intikam vakti baba, hadi görüşürüz.
Oğlum değmez, yapma.
Açın lan kapıyı, çok kötü yapacağım size, açın lan şu kapıyı.
Ay zengin kim bu ya? Bakın şu kapıya ya, Allah Allah bağırıp duruyor.
Babacım Arda değil mi bu ya? Bağırıp duruyor gerçekten. Şunun bir dayak yemesi lazım galiba.
Evet Rüzgar ya, şunu bir dövelim de kendine gelsin ya. Ne var lan Allah'ın fakiri, ne istiyorsun lan, dayak mı istiyorsun?
Harbiden Arda ya, acıdık sana, seni dövmedik bile, kıyafet mıyafet değiştirmiş, artistlik yapıyor.
Hayırdır lan, eline tesbih aldın, adam mı oldun lan sen?
Elimde olan sadece tesbih değil, alın bakın silah da var, var ya sizi çok kötü yapacağım lan.
Babacım bir şey yap ya, silah çekti, öleceğiz babacım, bir şey yap.
Arda tamam dur, o silahı geri yerine koy oğlum, ne yapıyorsun lan sen? Tamam tamam, çok özür dileriz, çok üzgünüz sizle dalga geçtiğimiz için.
Ne oldu lan artistler, korkudan altınıza işediniz ya.
Tamam, ne istersen yapacağız, ne olur kıyma bize.
Çok özür dileriz Arda, çok özür dileriz. <laughs>
Ay ne oluyor, ağlıyor mu bunlar?
Hemen bütün paranızı bana veriyorsunuz, ondan sonra babamdan özür dileyip dilenmeye başlıyorsunuz, anladınız mı? Yoksa acımam, ikinizin de kafasına sıkarım.
Tamam Arda, sen nasıl istersen baba paraları getir.
Tamam tamam, kıyma bize, getireceğim bütün paraları. Al Arda, bütün paramız burada, hepsini al, ne olur aileme dokunma.
Evet Arda, al hepsini ama bize zarar verme lütfen.
Evet Arda, ben de ailem adına çok özür dilerim. Sizle dalga geçmiş.
Aferin size, böyle olacaksınız işte. Şimdi gelin babamdan özür dileyip dileneceksiniz. Hadi düşün önüme, gidiyoruz.
Arda paralar ne olacak?
Sana ne lan paralardan, artık o paralar benim. Adamlarımdan birine söylerim, alır hepsini.
Oha, senin adamlarından var Rüzgar, biz ne yaptık oğlum ya?
Evet babacığım, her dediğini yapalım yoksa bizi çok kötü yapacak.
Hadi kesin gevezeliği de yürüyün. Demek siz benim ailemle dalga geçersiniz. Alın bakalım size, hadi yürüyün.
Arda oğlum ne oluyor, bunlar niye geldi yine?
Babacım artık sen dilenmeyeceksin. Artık biz çok zenginiz. Bütün paralarına el koydum. Senin yerine bunlar dilenecek, daha çok paramız olacak, onlardan da alacağız.
Evet fakir, yeni dilenciler biziz ve senden çok özür dileriz seninle dalga geçtiğimiz için.
Evet fakir amca, çok pişmanız, çok özür dileriz.
Arda oğlum ne yaptın sen ya?
İntikamımızı aldım baba, intikamımızı. Hadi yürü eve gidelim, bunlar da dilensin biraz.
Arda oğlum, bu kadar para nereden geldi?
Boş ver anneciğim, bu paraların hepsi artık bizim. İstediğini yapabilirsin bu paralarla.
Ne, yoksa artık zengin miyiz?
Evet anneciğim, hem zenginiz hem de mafyayız. Kimse bize zarar veremez artık.
Ne olur bize para verin, çok fakiriz, karnımız aç, ne olur para verin.
Evet ya, ne olur para verin, çok açız.
Ula Baldi'den çaldım, 5 lirayı vereyim bari şunlara, çok aç duruyorlar ya Allah'ın dilencileri. <laughs>